Arkadaşlar G N D Garage'dan herkese merhabalar. Bugünkü konuk aracımız Mercedes W iki yüz yedi Festive kasa dediğimiz aracımızla birlikteyiz. Bu araçta orijinal ekranda genelde müşterilerimizin sormuş olduğu şu. Zaten YouTube kanalımızda geniş ekranlı olan için CarPlay Interface uygulaması var. Biz yine bu araç için, yani küçük ekranlı olan model için de CarPlay Interface uygulaması sağladık. Bununla birlikte neler kazandık? İsterseniz bunu aracın içerisinde bahsedeyim size. Buyurun aracın içerisine geçelim. Arkadaşlar aracımızın içine geçtiğimizde nelerle karşılaşıyoruz bakalım. Şimdi öncelikle de söylemiş olduğum gibi burada küçük bir ekranımız var. Ekranımız küçük ama burada bizim uygulamış olduğumuz CarPlay Interface sayesinde aracımıza ee, biraz fonksiyon eklemiş olduk. Bunlardan en önemli noktası şu: kablosuz CarPlay kullanımı. Müşterimizin telefonu burada. Kablosuz bir şekilde CarPlay erişimini kullanmış oluyoruz. Bunu da yine mikrofonun orijinal kısmına uyguladık arkadaşlar. Yine onun haricinde de şunu göstermek istiyorum. Burada normalde biliyorsunuz ki iki yüz on iki kasaların hiçbirinde, daha doğrusu sadece Command olan sistemlerde, o da güncel olmayan haritaları kullanıyorsunuz. Burada CarPlay üzerinden kullanmış olduğunuz için direkt olarak, yani telefonunuzdaki haritayı kullandığınız için e, güncel bir harita kullanıyorsunuz ve mesela WhatsApp'tan bir konum geldiği zaman da direkt cihaz üzerinden açabiliyorsunuz. Zaten müşterilerimizin genel olarak istemiş, istemiş oldukları sistem bu. Onun haricinde arkadaşlar şuradan devam edelim. E yine telefonumuzdaki müzikleri çalmak istediğimiz zaman çalınan listesinden buna ulaşabiliyoruz. Telefon görüşmelerimiz, müzik, haritalardan bahsetmiştim. Mesajlar geldiği zaman biliyorsunuz ki CarPlay Interface kullanımında mesajları kendinize okutturabilir ve dilerseniz yine sesli olarak mesajlara cevap verebilirsiniz arkadaşlar. Mercedes dediğimiz nokta yine aracın orijinal menüsüne, yani daha doğrusu interface menüsüne döndüğümüz nokta. Oraya birazdan değineceğim. Yine istediğiniz bir başka bir uygulama, WhatsApp'tır veya işte YouTube müziktir veya CarPlay interface'in size izin vermiş olduğu e, uygulamaları da bu modda kullanma şansına sahipsiniz. Mercedes'e geldiğimiz zaman da bizim interface modülümüze geçiyoruz. Ha, bu arada şuna da değinmek istiyorum. Buradan orijinal menüye geçmek istediğinizde geri tuşuna basılı tuttuğunuzda orijinal menüyü aynı şekilde kullanmaya devam ediyorsunuz. Yani aracımızda herhangi bir şekilde menü kaybı vesaire veya fonksiyon kaybı olmuyor. Tekrardan geri tuşuna basılı tut-, tuttuğumda e, joystick'in oradaki e, o kısma tekrardan, yani Android, e, interface kısmına tekrardan geçiyoruz. Ve arkadaşlar burada joystick'imiz ve geri kalan fonksiyonlarımız aktif olarak çalışmaya devam ediyor. Bu cihazda aynı zamanda kablosuz Android Auto kullanımı da mümkün. Kablolu şekilde de ekran yansıtma yapabiliyoruz. Genelde sorulan soru şu: kablolu ekran yansıtma yerine kablosuz yapılabilir mi? Kablosuz ek- ekran yansıtma normalde yapılabilir. Fakat çok fazla kopmalar vesaire yaşandığı için kablolu şekilde kullanmanız sizin için her zaman daha elzem olduğu için biz sadece kablolu CarPlay, pardon kablolu ekran yansıtma işlemini öneriyoruz. U S B'ye geldiğimiz zaman da yine cihazda hareket hali dahil video izleme şansına sahipsiniz arkadaşlar. Burada telif yememek için mecburen müziğin sesini kesiyorum. Burada görmüş olduğunuz gibi yine dosya ve klasör şeklinde de U S B'lerimizi kullanmaya, e, müzik dinlemeye, bunların hepsini yapabilme şansına sahipsiniz. Her türlü formatta e, video oynatıyor cihazımız.
Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar, bunu da kullanma olanağı tanıyor. Onun haricinde bu araçta normalde geri görüş kamerası özelliği yoktu. Bu araca geri görüş kamerası fonksiyonu da kazandırdık. Geriye taktığımızda şöyle görmüş olduğunuz gibi kameramız ve ona bağlı duyarlı yine direksiyon yön çizgilerine duyarlı bir şekilde hareket ediyor arkadaşlar. Ön park kamerasını müşterimiz istemediği için bu araca uygulamadık. Normalde dilediğinizde ön park kamerası uygulaması da bu araçlarda sağlanabiliyor. Fonksiyonlarımı söylediğim gibi aktif olarak çalışıyor gibi. Arkadaşlar bu aracı yapmış olduğumuz işlemler bunlarla birlikte sınırlı. Aynı zamanda aracı ekstra olarak bir torpido içerisine U S B girişi de bağladık. Bu ve benzeri videolarla sizinle birlikte olmaya devam edeceğiz. G N D Garage'ı takip etmeyi ve abone olmayı unutmayın. Ee, ürün teminini navigasyon market nokta com üzerinden sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Aynı zamanda yine, e, iletişim numaralarımızdan sormak istediğiniz sorular olduğunda bize ulaşabilirsiniz. Herkese iyi günler dilerim, iyi seyirler.